Ya sana ben.
Nasıl?
Ya. Ya. Ya.
Terpik vur, terpik vur, terpik vur.
Otur bunları yap. Hepinizi çekin.
Şınava yatır oğlum.
O
Şınava yat.
Yat. Sol ayak.
Yanlış geldik de veremediniz.
Yat. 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 Yat.
Onlar
Dur ya, amele bir şey değil. Atla bir şey değil.
Yere yat, çek, çek. yirmi lira çek atacağım, çek.
Ne koltuk?
Çek çabuk oğlum. Çek de dayak yeme, çek.
Çekme, çek, çek.
Vurma sen, çek.
Bir, iki, bir beraber. Yok. Altı, yedi, sekiz. Yok. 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 Şuna bak. Şuna bak.
Tamam dur, dur.
Ya tamam şuna bak. Sen de dur, tamam abi.
Yirmi, yirmi, yirmi sekiz.
İki de ağır onu çektim. Söyle. Niye? Tamam.
Bir dakika.
Sen de lan.
Yaptım. Yaptım.
Oğlum adam akıllı. Çek seni bırak.
Of.
O çocuğa şimdi babama.
Kemerimi ver mal kemerimi.
Şey senin mi?